Başlattım.
Bismillahirrahmanirrahim. Sü'rül faslun. Yani hâzâ faslun. Tamam, bu bir bölümdür. E,
Surul Ademi.
Sü'rül ademiyyi vel feresi ve mâ yu'kelu lahmuhu bak. Ademi yani insanın e, söyle artığı. Mesela su içtin fazla kaldı artık.
Evet.
Vel feresi atın artığı ve mâ yu'kelu lahmuhu eti yenilen hayvanların artıkları hepsi tahirün.
A, A, A.
Anladın mı? Haber odur ha. Sürü müpteda, tahirün haber.
Evet. Doğru. Evet. A, burası haber. Evet.
Tamam. Devam et. Ve thani mekruhun. İkinci bir sür çeşidi var. Yani bir bir e, artık var. O mekruhtur.
O da Evet.
Anladın mı? O da nedir? Ve ve o da budur. O zaten söylüyor bak. Tamam. Evet. Ne yaptık ya?
Surul hirrati ve decaceti.
Mekruh bak. Ve huve su'rul hirreti ve decacetil muhallati. Hirre kedinin e, şeyi böyle artığı.
Heh, doğru. Doğru.
Decace de tavuk.
Tavuğun
El muhallat başı boş tavuk ama. Başı boş. Ama etrafını şey ettiysen, mesela te, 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 tel çevirdiysen, o baş o, içi, o telin içinde de öyle e, pislik mislik yoksa o decacenin söğürü mekruh değildir. Anladın mı? Muhallat dediği başı boş. Yani istediği yere gagasını vurabilen. Anladın mı?
evet. Yani bilen.
Evet. İkinci kısım budur.
Öyle mi?
He?
Pis şeyleri yiyebilen yani öyle.
Evet. Yani muhallat işte evet bir yer bile yani başı boş.
Evet.
Ama muhall yani bu bırakılmış öyle. Salınmış. Ama öyle de öyle belli bir yerde muhafaza ediyorsan o yerde de hayvan insan pisliği, hayvan pisliği yoksa o zaman o o, o mekruh değil. Ve sevakinil beauty da bak bir de evlerin içinde mesela yılan gibi mesela e, evin içinde bazen bazı şeyler bulunuyor ya mesela o e, kertenkele gibi anlaşıldı mı?
Evet.
Onlarınki de mekruhtur. Onların şey artıkları mekruhtur. Mefhum?
Beli.
Kel hayyeti vel akrebi vel fereti fare gibi anladın mı? Yani evlerin içinde bulunanlar.
Ak- akrep de mi?
Ve sibai tayr bir de yırt e, tabi tabi yani onların şeyleri artıkları mekruhtur. Şey değildir. Hara, e, şey haram değildir.
Evet.
Mefhum?
Beli.
Kel hayyeti vel akrebi vel fereti demiş.
Evet. Ve siba'it bir de yırtıcı kuşlar. Yani şahin gibi bu yırtıcı kuş, yani o şeylere vuranlar, öyle av yapanlar. Tamam.
Artıkları mekruh.
Bunlarınki mekruhtur.
Ha, haram yırtıcı.
Evet. Değil.
Etleri haram.
Yırtıcı kuş ama.
Tamam tamam.
Tayr.
Tamam.
Kuş. Ve thalithu üçüncü kısım necis. Necistir. Ve birinci kısım tahir, ikinci kısım mekruh, üçüncü kısım necis.
Evet.
Necis şey nedir? Yani necis olan süür. O artık. Necis olan artık ne? Ve sü'rül hınziri vel kelbi ve siba'il bahaim.
Domuz, köpek.
Bak köpeğin şey e, domuz, köpek ve yırtıcı hayvanlar. Mesela aslandır, kaplandır, onlar yırtıcı ama. Onların şeydir, e, haramdır, necistir. Mefhum?
Evet.
Bak Hanifili Şafiilerde hınzir ve kelp sadece. O siba'l baham öyle değildir. Diğerleri öyle değildir.
Evet.
Mefhum?
Evet.
Bak, bak Hanifilerde kelbin, çünkü kelbin salyası necistir ha. Onun için mesela diyor onun söylü haramdır. Ama şey, Hanifiler kendilerini şey etmiyorlar. Yani dikkat etmiyorlar. Yani alış kültürlerinde şey olduğu için, yani özellikle bu Batı kültüründe öyle köpeklerle haşr neşr olduğu için buna dikkat etmiyorlar.
Evet.
Edenler az.
Salyaya dikkat etmiyorum.
Yani ancak çok bilgili olanlar ediyor.
Doğru. Doğru.
Ve rabi'u dördüncüsü meşkukun fihi, şüpheli olan, şüpheli. O nedir? Ve sü'rül bagli vel himari. Katır ve eşeğin e, şeyi, e, at, e, artığı. Mefhum?
Evet.
Bu, bu şüphelidir. Peki bunun hükmü ne? Ve inde ademil may yutevadda'u ve yuteyemmemu. Yetevadda ve yeteyemmemu. Su olmadığı zaman bu meşkuk olan su, suyla abdest alacak ve sonradan teyemmüm de alacak.
Teyemmüm de.
Mefhum?
Evet. Evet.
Ama o mekruh olan da eğer normal su varsa o mekruh olanla te, te, abdest alsa mekruhtur. Yani ama abdesti olur. Ama normal su yoksa zaten onunla abdest almak mekruh de değil. O mekruh olan. Anladın mı?
E şimdi meşgul olanla a, a- şey yapıyorsun, abdest alıyorsun, üzerine teyemmüm yapıyorsun.
Zaten he,
E mekruh olanla
mekruh olanla teyemmüm almıyorsun. Ama eğer normal su varsa onunla almaman daha iyidir.
yani mekruh meşkükten daha mı?
Tabii daha iyidir.
Yani mekruh daha helale yakın tarafı o zaman.
Tabii tabii. Yani daha şeydir. Meşkuk için meşkuk yani necis mi değil mi şüphesi var. Ama mekruh necis şüphesi yok onda.
He, şüpheli olan. Evet.
Tabii.
Evet. Tamam.
Tamam. Ama zaten necis olanla zaten abdest falan almaz.
Tamam.
E diyor muyuz?
Burada başka bir konuya geçiyor sanki. Yok geçmiyor burada.
Teyemmümdür. Teyemmüme geçiyor.
Ee, devam edelim mi duralım mı?
Valla uzun, uzundur. İstersen onu bunu bir ders yapalım.
Tamam.
Bir ders yapsak biraz uzun sürecek olsun. Yani bir bölümdür ya. Onu bir ders yapalım. Bu bir az olsun, bir şey olmaz.
Tamam. Tamam.
Tamam.